Hikayemizin ismi Yeşil Başlı Ördeğin Tarağı. O piti piti geldi masal vakti. Ördek vak vak arkadaşı yeşil başlı ördeğin doğum gününe gitmiş. Ona çok güzel bir tarak hediye etmiş. Arkadaşını kutlayarak nice yıllara demiş. Yeşil başlı ördek hediyesini pek beğenmiş. Gece gündüz demez tarağını elinden bırakmazmış. Sürekli saçlarını taramış. Saçları parıl parıl parlamış. Yine bir gün tarağını eline almış. Saçlarını taramış da taramış. Saat, saatlerce saçlarıyla uğraşmış. Onun bu halini gören kurbağalar bile bunalmış. Sonunda yeşil başlı ördek saçını tararken elinde tarak uyuyakalmış. Uyurken tarağı da göle düşmüş. Yeşil başlı ördek uyanınca aramış, taramış, tarağını hiçbir yerde bulamamış. Tarağı gölün içinde yosunların arasındaymış. Günler geçmiş, geceler bitmiş, yeşil başlı ördek üzüntüden yemeden içmeden kesilmiş. Üzüldükçe üzülmüş, süzüldükçe süzülmüş. Aradan biraz daha zaman geçmiş. Bir gün göldeki sazan balığı oyun oynarken yosunların arasına girmiş. Ördeğin kaybolan tarağını da yosunların arasında bulmuş. Sazan balığı hemen tarağı yosunların arasından çıkarmış. Ördeğin yanına gitmiş. Hey yeşil başlı ördek, yosunların arasında oynuyordum. Orada tarağını buldum demiş. Yeşil başlı ördek çok sevinmiş. Bana tarağımı bulup getirene verecektim bir hediye demiş. Sazan balığını ödüllendirmiş. Sazan balığına mavi boncuklu bir kolye vermiş. Sazan balığı gider gitmez de ördek aynanın karşısına geçmiş, saçlarını taramaya başlamış. Ama o da ne? O saçlarını taramaya çalıştıkça tarak takılıveriyormuş. Saçlarını diplerinden koparıp yoluyormuş.
Saçları yolundukça yeşil başlı ördeğin de canı çok acıyormuş. Sonunda yeşil başlı ördek saçlarını taramayı bırakmış. Bu tarak benim tarağım değil. Benim tarağım ne güzeldi. Dişleri fil dişiydi. Saçlarımı ipek gibi yapardı. Acıtmadan tarardı. Saçlarım parıl parıl parlardı. Ah eski tarağım, vah eski tarağım, seni nasıl bulacağım demiş. Elindeki tarağı da fırlatıp göle atmış. Onun bu halini gören kurbağalar,
"Vrak! Ah, yeşil başlı ördek, o tarak senin eski tarağın. Bunu niye anlamadın? Tabii ki onunla saçlarını tarayamazsın. Çünkü günlerdir eline tarak bile almadın.
Tarağını kaybettiğinden beri saçlarını taramadın. Bu yüzden de saçların keçelendi. Telleri birbirine girdi. Baksana, günlerdir ne hale geldin. Başka bir tarakla da saçını tarasaydın saçların yine parıl parıl parlardı. Böyle de canın acımazdı demişler. Kurbağalar söylediklerinde haklıymış. Yeşil başlı ördeğin saçı günlerdir taranmamış. Yeşil başlı ördek hemen suya dalmış. Tarağını attığı yerden çıkarmış. Sonra da saçlarını güzelce yıkamış, tarağıyla yavaşça taramış. Saçları yine eskisi gibi parıl parıl parlamış. O piti piti, karamela sepeti, masalımız burada bitti.